Saçma TikTok demiş.
Ha, balonum gitti soğan ya.
Kanka merak etme, ben hemen alıp geleyim.
Kanka biraz daha patlatsanıza sesini, tam patlamamış böyle.
Neredeymiş balon?
Aa kanka yardım et.
Neredesin soğan? Sesi çok yakın geliyor. Aa bardak.
Kanka bardakların içindeyim.
Hangi bardak kanka?
Ne oluyor oğlum?
Hangisinin içindesin?
Suhan'ı bulman için üç tane bardak hakkın var. Bir tanesini de bulamazsan Suhan ölür.
Ne? Üç hakkım mı var?
<laughs> Suhan. İsmi Suhan mı? Su dolu bardağı seçiyorum.
Ben bu bardakların içinde soğanı nasıl bulacağım? O zaman hangisini seçeyim? Beyazı döküyorum. Hadi soğan inşallah bunun içerisinde.
Teşekkür ederim beni kurtardığın için. Hadi görüşürüz.
Bu da kim? Soğanı bulamadım. Bu başka biriymiş. O zaman sarıyı dökeceğim. Sen de kimsin?
Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Aa,
Ya amına böyle mi girdin bu sen bu bardağın içine ya?
Soğan bunun içinde de değil. Of ya, iki bardak kaldı. Yeşil ve siyah. Hangisinde bu? Kanka hangisindesin?
Kanka rengimi söylersen beni öldürürler. Hangi kıyafet giydiğimden düşün.
Hangi kıyafet giymişti ki? Arkadaşlar soğan hangi kıyafeti giymişti?
Siyah. Hangi kıyafeti giymiştir lan? Bir dakika bak şimdi.
Kanka merak etme ben hemen
Yeşil giymiş.
Baktırıyor da.
Mami gitsen altına yazsana, yeşil yazsana.
Yazıyorum abi aynı
Allah kahretsin, bizi oyuna getirdiler. <laughs> Güzel kardeşim, bizi hepimizi oyuna getirdiler. Yeşili dök, yeşili dök yaz. Acil döksün. <laughs> Kızı kurtarmamız lazım. <laughs> Allah Allah.
Her gün bir yemek gelmeyi. Dolabıma olan malzemeleri ChatGPT'ye söylüyorum. O da bana yemek tarifi söylüyor. Ben ondan yapıyorum yemeklerimi. Merhaba.
Merhaba Emine. Bugün nasıl yardımcı olabilirim?
Bugün dolabımı açtım şu anda. Dolabımda
Emine yenge enişte görürse ama bak iki şarjör boşaltır bu telefonu, haberin olsun.
Mantarım var.
Mükemmel bir sebze yemeği yapabilirsin. Fırında karışık sebzeler ya da
Ben de böyleyim, parasını çıkartıyorum harbiden.
Teşekkür ederim. Portakallı ne yapabilirim? Çok portakalımız var.
Ayrıca portakallı kek veya tatlılar da deneyebilirsin. Portakal reçeli de güzel bir seçenek olabilir.
Aklıma her gün
Keki de düşünme teyze.
Allah Allah. <laughs> Çorum Belediyesi.
Ne oluyor lan? Vallahi şaşırdık ya, yemin ediyorum şaşırdık.
Türk
Çok iyi ya.
Hop. Turkish Adana kebap. Stop. At, at, at. Stop.
Lavaş.
Lavaş. Turkish top.
Turkish.
Bulgur pilavı, bulgur pilavı. Turkish bulgur pilavı. In the best. Turkish in the best. Turkish is best.
Oğlum gerçekten bir tane koydu ya Adana kebabı. Çok sıkıntıya girdim o. Bir tane mümkün değil, yetmez ya. Bari üç dört tane koyuverseydin ya bir tek almada.
Ona Adana kebabı denmesi bence yeterince hakaret.
Dolma, sarma.
Vay vay.
Adin, два.
Aa, beğenmedim beni.
Hadi. Turkish meze.
Salat.
My life, my life. I think stop.
Чуть-чуть, да?
Ne olur? Turkish stop. Kuru fasulye, bulgur pilavı, sarma, dolma, Turkish kebap.
Hangi takım la bu?
Rusya birinci ligde de neydi?
<clears throat> Rusya mı?
Alphabet for me?
Yes. A B C D
Oğlum ne güzel yazma stili lan bu.
E F G H I J K
Tableti var çünkü.
Kendini yazıyor.
L M N
Aa, benim tabletten.
Sen yazamazsın Hasan.
O P U R S T U V W
Ö nerede? W. Ne yaptın?
X Y And Z.
Yer kalmadı.
Very good job.
Evet, benim tablette de böyle sorun var.
Right
Depolama alanı çok az abi bunun.
<laughs> Bunun depolama alanını arttıracağız dostum. Bunun yenisini alayım ben sana en iyisi.
Heh, bekliyorum onu.
Onu beklesen alacağım.
Allah yakaladım. Hocam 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 selamünaleyküm. Kral dur selamünaleyküm. Sen Trendyol Express'te çalışıyordun galiba hocam.
Evet kardeşim, evet.
Vallahi kusura bakmayın sizi Yakalamak zor oluyor da.
ya.
Hocam paket başına kadar kazanıyorsunuz?
Ben şimdi sabahları otuz üç, öğleden sonra kırk lira.
Peki günde kaç paket atıyorsunuz?
Ortalama yüz elli paket.
yüz elli paket.
Aynen.
Peki aylık ne kadar fatura kesiyorsun hocam?
Aylık yüz yirmi civarı fatura
Ee, günlük
yüz yirmi civarı. İyi çalışırsan artar mı?
İyi çalışırsan artar da çok da çalışmaya gerek yok.
Diyorsun. Peki hocam masrafları çıkınca kaç para kalır?
Allah bütün masrafları çıkınca net kalan seksen bin ya minimum.
Kalır minimum.
Öyle, aynen.
Çok iyi. Peki hocam bu kadar performansla günde kaç saat çalışıyorsunuz?
İnsan, insani saatler. altı yedi saat.
altı yedi saat.
Ya fazla çalışırsan fazla kazanırsın.
Hocam çok iyiymiş ya.
Aynen.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Bir şey söyleyeceğim. Güzel iş de e, Nuri Kerem de böyle yapıyor değil mi?
Evet ama başka firmada.
Kolpa diyenler var. Sence kolpa mı?
Bu kadar değil ama firmadan firmaya değişiyordur abi şimdi. O bir numarası ya bu işin. Belki olabilir o yüzden.
Yani Kerem'inki yakın değil midir bu rakamlara?
Söyleyeyim direkt onun cebine giren altmış falan.
Tamam, bu da seksen diyor zaten.
Yakın ya, olabilir.
Yakın, yakın olabilir yani. Kolpa değil arkadaşlar.
Yakın arabayla dağıtıyorlar.
Aynen. Bir de günde biraz kasarsan.
yüz elli iki yüz arası atıyorlar tabii.
O gün kafaya koydum, para lazım, üç yüz at.
Ama öyle olmuyor abi. Herkesin bölgesi var.
Sabahtan veriyorlarmış.
Kerem de mi altı yedi saat çalışıyor diyorlar.
Aynen,
Kerem de mi altı yedi saat çalışıyor?
Ya o da değişiyor abi, bitirebilirsen. Şimdi bazısı büyük kargo oluyor, bazısı küçük oluyor, bazısı böyle ters o yerde oluyor falan. Mesela bazen işi dörtte bitiyor, bazen yediye sekize kadar gidiyor. Yani öyle altı yedi saat fix menü değil. Ne zaman bitirirsen.
Hmm.
yüz elli tane var elinde, nasıl bitirebiliyorsan.
Keyfine göre yapıyordu, öyle konuştuk.
O gün zengin olmak üzere at iki bin tane. Öyle bir şey yok oğlum işte.
<laughs>
Bir günde zengin olayım diye bir şey yok işte. Tamam, ben bugün yemin ettim beş bin tane dağıtayım da bütün bir ay çalışmayayım. Öyle bir durum yok yani.
Nereye atacak ki beş bin tane bir de İzmit'te?
Kerem, Nuri'nin arkadaşı Kerem. Kardeşim.
Aslan Mahsus, Boğaziçi S E O.
Ben Bursin.
Dikkat testi bakalım.
Başla.
Ha, bunu sen de yapsana abi.
Yapayım.
Yeşil, mavi, yeşil, kırmızı, mavi,
Sarı, kırmızı, yeşil, mor.
Ha, renklerini söyleyeceksin abi.
Nasıl söylüyoruz lan bunu?
Hayır, yazanı değil abi, renklerini söyleyeceksin.
Abi mor yok ki orada.
He?
Hayır abi, renk yeşil, kırmızı, mavi, sarı.
Sarı, mavi, turuncu, siyah, kırmızı.
Hayır, renklerini
Hayır.
Hayır hayır.
söyleyeceksin.
Çağrı abi.
Neyin rengini söyleyeceğim?
Yeşil, yeşil,
Bak yeşil,
Yazının.
kırmızı.
sarı, yeşil yazılmış ya.
Yazının rengi tamam.
Heh.
K- kırmızı e, pardon.
Evet.
Yeşil o.
Oha.
<laughs> Başlıyorum.
<chuckles>
Bir dakika.
Yeşil, kırmızı. He.
Lan bir sus oğlum, kafam karıştı ya. Sarı değil bu, sarı yazılımının rengini söylüyorsun.
Sarı değil abi.
Yeşil yazılmış.
Abi okumayı unutup
Onu soruyorsun.
He evet öyle. Hızlı söyle.
Tamam anladım. Yeşil, kırmızı, mavi, sarı, mavi, siyah, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu.
Heh.
Yeşil,
Hayır.
Patladı patladı.
yeşil, mavi, kırmızı, yeşil, mavi, turuncu.
Hızlı hızlı daha hızlı.
Hayır hayır sıçtın abi.
Sarı, kırmızı, evet. Evet, yapamaz ki.
Başla.
Oğlum bu çocuklar onu nasıl yapsın? Yeşil, kırmızı. Bu sefer çok ciddi yapıyorum. Beynimi dur çalıştırayım. Zzz.
Aha hadi.
Tamam.
Unut, yazma
Geliyor.
I Q testi bu, I Q testi.
okumayı unut.
Tamam. Yapıyorum abi. Yeşil, kırmızı, mavi, sarı, mavi, yeşil. O yeşil sonuçta. Oğlum yeşil değil mi o?
Patladı. Siyah abi siyah o.
Ya, siyah siyah abi.
Siyah.
Tamam yeşil yazdığı için değil. Yeşil gördüm ben onu o yüzden. Tamam o siyah olarak kabul ediyorum o zaman bir daha başlıyorum.
He.
Yeşil, kırmızı, mavi, sarı, mavi, siyah, kırmızı, mavi, yeşil, siyah, kırmızı, sarı, yeşil, mavi, siyah, mavi, kırmızı, mavi. Şey e, yeşil.
Mavi nerede ya?
Mavi.
Sonu yeşil.
Patladı sonunda patladı.
Sonu yeşil.
Patladı. Bir daha başlaman lazım, patladım.
Sonunda patladı.
Tamam yeşil, kırmızı, mavi, sarı, mavi, siyah, kırmızı, mavi, yeşil, siyah, kırmızı, sarı, yeşil, mavi, siyah, mavi, kırmızı, yeşil.
Ezberliyorsun.
Bravo.
Ay.
Tebrikler.
Yeşil, kırmızı, mavi, e, sarı, siyah. Yani ikisi S ile başlıyor. Ben sarıyla siyah karıştırıyorum. Evet başta.
Dört deneme abi. Olabilir. Bu çocuktan iyiyim ama baktığın zaman şu an.
<chuckles>
Doğru.
Bu çocuk yapamadı, ben yaptım abi.
Doğru.
Öyle bakacaksın.
Oynuyor.
İkimiz de bugünü yaşıyoruz. iki bin yirmi beşte miyiz? iki bin yirmi beşteyiz. Demek ki ben bu çocuktan bir adım öndeyim abi. O zaman öyle düşüneceksin. Durumlar benim kafamda böyle. <laughs>
Başla.
Mami'ye benziyor harbiden, çocuk Mami'ye benziyor.
Evet, Mami'nin Violent fotosuna benziyor.
Mami'nin biraz daha zekisi ama.
Ben yaparım ki.
Yap lan.
Yap.
Sarı, mavi, turuncu, ye- siyah, kırmızı, yeşil.
Mal mısın? Mal mısın Mami?
Tamam güzel güzel.
Yapıyor. Yapıyor yapıyor.
Evet yaptı.
Yapıyorum abi.
Uplifers dünyanın en romantik yerlerini açıkladı. Nevşehir, Kapadokya. Bursa, Uludağ, Çanakkale, Bozcaada, Fransa, Paris, İtalya, Roma, İtalya, Venedik, Belçika, Bruges, Çek Cumhuriyeti, Prag, Yunanistan, Santorini, İstanbul.
Hep bizim var lan.
Hmm.
Kolpa.
Kolpa. Bu fotoğraf ne? İstanbul ne ama? İstanbul Çekmeköy mü mesela?
Niye Türkiye?
Bilerek yazmamış şerefsizler.
Halkalı halkalı.
Abi niye Türkiye İstanbul dememiş ki? Mesela diğerleri
İstanbul'un neresi yani?
Ben orada bir kötü niyet ararım.
İtalya Roma demiş. İtalya Venedik demiş. Türkiye İstanbul niye dememiş? Ya da Türkiye Nevşehir niye dememiş?
Ben de buna takılıyorum.
Dostum öyle yanlış takıldın. Nevşehir'de Kapadokya diyorsa mesela Bursa'da Uludağ demiş.
Başta Türkiye'ye ekleyeceğim.
İstanbul'da neresi? Yani senin algoritmik beynini sikeyim, tamam mı ben?
Ben ben Türkiye'ye takıldım bak. Diğerlerinde ülke belirtmiş ya Fransa, Paris, İtalya, Roma.
Gerginlik var.
Paris neresi mesela? Roma'nın neresi?
Boş ver.
Heh, bak yine bak yine. Aynı şeyi yapmış.
Sanki Fransa yazmasa biz Paris'i başka yere sanacağız.
Madrid'de işportacıların sattıkları ürünleri polise kaptırmamak için buldukları sıra dışı çözüm.
Heh.
Sıra dışı. Bak ip var zaten ellerinde. Tek hamlede kop topluyorlar büyük ihtimalle.
Merak ettim lan.
Bak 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 bak. Oha, çat diye gittiler lan.
Ne kadar iyiymiş.
Polis anlamıyor mu ya bunu?
Uzak daha gelmeden yapıyorlar.
Şimdi bunlarda bunları sıralayacaksın. Hangisini giyebilirim, hangisini giyemem.
Giyeceğin sıralamaya göre mi?
Giyebildiğine bir mi diyoruz? Gi- giyemediğine on diyoruz yani. En fazla giydirmek istemediğimize on diyoruz.
Evet.
Tamam.
Evet.
Bu ne?
Etek ve üst.
Bu etek
Mesela on yapsa giymezsin zaten de şimdi diğerlerini düşünüyorum.
Bunu giymem.
Bakayım daha kötü.
Ama bu bayağı mini bir etek. Çok kötü bence.
çok mini bir etek.
sekiz yapalım da neden biliyor musun? Daha kötüleri gelebilir.
dokuz.
Bak mesela, anladın mı? Bebek bezi gibi yani. Bu ne abi? on.
Bu ne altındaki on?
<laughs> Bebek bezi ne ya?
Bebek abi mis gibi kombin.
Tamam.
Bir.
iki.
E, giy çık direkt. Bu ne?
altı nerede bunun? Ha şu eteği mi?
Altı yok bunun.
Hı, yine etek.
Altı yok. Altı yok.
<chuckles>
Şoka girdim biliyor musun? Tamam on bir.
Etek üst.
Arkadaşım ondan değil, etekten dolayı değil. Ayakkabının şey, rüküşlüğüne bak. Ben bunu giydirmem abi karıma. Kusura bakmayın.
Saati beğenmedim ya.
Ya bu kadar rüküş giyecekse abi şu ayakkabının iğrençliğine bak ya. Hayır hayır kapat bunu, at çöpe.
Harbiden ne kadar çirkin bir ayakkabıymış ya.
Hayır bu kombin olmaz.
Ne yapalım buna?
Şu ayakkabının kötülüğüne bak ya.
Ay, altı. Niye biliyor musun?
Ay saatin kötülüğü diyorum ya. Bu kombin hayatta olmaz ya. Üf. Midem bulandı çantadan.
Abi o elbise ne Yahudi kafasına benziyor, Allah affetsin ya.
dokuz. dokuz, sekiz, dokuz falan.
Ne diyor Mami?
Yok abi olmaz.
Doğru diyor orada. Bak aşağı yüz koy.
Ne diyorsun?
Mami'ye katılıyorum şu anda.
He.
<chuckles>
Bu yazın giyilir.
He, giyilir yazın bekle.
Giyilir aşkım.
Bekle yedi.
dokuz.
Hiç bakma öyle bana. Bu ne?
Leopar uzun.
Leopar.
Bu da çok rüküşmüş ya. İyi hadi yedi.
Öyle beş diye.
Ama leopar olduğu için giyemezsin.
<laughs> Ne alakası var?
Dikkat çekersin bunu. Ne yapacağız bunu? Daha kötüsü gelebilir. Bir tek uzun olduğu için.
Onda hiçbir şey yok. Onu giyerim çok rahat, evet.
Ay daha kötü gelir. Bak bu iyi.
Yani güzel üç.
Ama atlet biraz ama iyi iki iki. Bak mesela.
Y S L iğrenç dedi. Y S L ne lan?
O ne abi?
O kim ya?
Bu kadar mı bu?
Ne Süper Ligi bu?
Atletmiş. Oğlum biz nereden bilelim Y S L? Biz çoban yıldızı giyiyoruz amına koyayım. Nereden bilelim ya biz Y S L'yi? <laughs> Nereden bileyim ben Y S L'yi ya? Allah Allah. Bu ne abi?
Anladın mı? Neden dokuz boş?
Tamam üstüne ne giyecek bunun bu? Tamam geceliğin üstüne ne giyecek onu soruyorum.
Bu yüzden. Giyme ihtimali yok. üç. Ama
güzel bak şık.
Hadi bebeğim. Bak mis gibi.
Pantolon çok rüküşmüş.
Mis gibi kombin ya.
Rihanna yine Hamile olabilir mi?
Aha.
Dün gece New York'ta görüntülen Rihanna'nın hamile olduğu iddia edildi. Allah Allah. Allah Allah. Dur be kadın.
Geçen sene de hamile değil miydi ya?
He?
Geçen sene de hamile değil miydi bu?
Evet.
Allah Allah.
Allah Allah. Olsun yine hamile olabilir.
Yapma bunu.
Bak sucuk biraz daha bekletilebilirmiş yani kurutulabilirmiş hafiften. Ya sadece şuraya ben mi çırılçıplak girip duş almak istiyorum şu anda ya? Sizde de var mı öyle bir hissiyat?
Allah bende yok.
Bütün benliğimle çırılçıplak girmek istiyorum ya.
Ha, kavurma.
İşin içine kavurma girdi.
Kaşar girdi. Ekmek geliyor.
Abi. Ben de şu kaseden olsa ben de ekmek yapacağım da yok işte kaseden yok.
Tamam alayım.
Alalım.
Tamam yaz Hasan.
Yazıyorum. Bunu da yazıyorum. yazıyorum.
Salak Hasan bir kere ekmek yapmıştım. Parmaklarını yemiştin hatırla.
Zaten abi on numara yapıyorum var ya. Bir daha yapalım mı?
Bir daha aynısını yapamayabilirim ya.
Vallahi
O gün bir şansa tutturdum.
Ama O malzemenin hepsini alacağım. Daha iyisini alacağım.
Aa bu bazlama ekmeği yaptı.
Aa, Bazlama.
Sac ekmeği yaptı bu.
Sac ekmeği değil abi. Sac ekmeği daha müthiş oluyor da bu da ayrı ama.
Ne yapıyor lan?
Of of.
Tost yapıyor.
Of.
Saç tostu.
Ben acıktım ben ya.
Of.
Çok iyi oldu ya.
Abi bu tost bak bu tost cihazı var ya, çok güzel tost yapıyor. Bu fişli mişli değil ya, bunu ocakta yapıyorsun böyle bastırarak.
Alayım, bundan da alayım.
Bu böyle ekmeği iyice böyle bu tırtıklarını falan ekmeğin üstüne tam çıkartıyor. Bununla eskiden kullanıyordu bu. Bu cihaz derken yani bu ürün tost tavası.
Cihaz, alet.
Alet.
Bugün bir farklıyız ya.
Cihaz ne harbiden amına koyayım?
Ney bu amına koyayım? Alet mi? Ne bu?
Alet alet.
Tam alet, dökümlü tost şeyi.
Cihaz ne amına koyayım?
Tost cihazı. <laughs> Tost cihazı denmez mi? Tost aleti mi? Tost makine.
Makinesi.
Bu makine de değil ki işte. O yüzden diyemedim. Makine diyemedim.
Alet alet. Hırdavat.
Dökümlü tost e, cihazı. Bak ekmeğin üstünde şimdi izi çıkacak.
Bundan yapalım mı abi?
Ya bundan yapalım mı diyorsun? Hepimiz açken bunu diyoruz. Yapalım yapalım diyoruz. Ondan sonra dışarıdan yemek istiyoruz. Bir daha diyoruz kim uğraşır bununla?
Evet hep böyle oluyor. Ama bu sefer alacağım o malzemelerin hepsini alacağım.
Bu sesi de kafa sikti bu arada.
Alınacaklar listesi var elimde.
Ha.
On numara akustik gitar teli.
Baksana adam su sesi kafa sikti diyor. Bu adamla nasıl yapacaksın? Ya doğadan anlayan bir adam olsa tamam diyeceğim, yapalım.
Ada değil ya abi, senin mutfağında yapacağız.
Ne yapıyor?
Eyvah, bu ne lan?
Rekor kırmış abi.
Aha dünya rekoru kırmış.
Abi sen kırarsın ki bu rekoru.
Biz de kıralım.
Evet Çağrı abi.
Kolaymış bu ya, yapılır.
Kaç tane ne kırmış?
beş diyor bir dakikada. Çok kolay.
Korkutucu.
Bir dakikada beş tanesi dünya rekoru muymuş?
Evet.
Evet ama kadın kategorisinde abi bozar mı?
Yo, bozmaz.
Tamam altı tane yapıyoruz abi, bitti.
Nimetle de şey, oyun olmaz ya.
Yeriz abi onları, daha lezzetli olur.
Yeriz oğlum, ne olacak?
Her abi
Efendim bir sakatlık çıkmasın mı abi bunu yaparken ben?
Niye çıkacak abi? Rahat kırarsın bence ya.
Hmm.
Ekstra kolay olur abi senin için.
Bilmiyorum, kafama tam oturmadı bunu yapma fikri. Tam beni almadı yani.
Abi sen cevizi eli, e, avucun içinde kıran adam değil misin? Cevizi yani, bir cevizi.
Evet. Doğru.
E,
Bir kere böyle cevizi iki parmağımın arasına aldım, böyle sıkıştırdım, patlattım bu şekilde.
nasıl
e daha ne işte. Yumurtayı da dirseğin arasında kırdın.
Hmm.
Vay be.
Evet. Hiç abartı yok, sıfır.
Vallahi.
güç abi, güç her şeydir.
Naziko elli T L göndermiş. Abi geçen sene de yayın izleyerek ders çalışıyordum. Mezuna kaldım. Bu sene de aynı devam. En kötü yayıncı olurum, seviliyorsun demiş. Naziko'cum. Geçen sene de yayın izleyerek mezuna kaldım. Bu sene de yayın izleyerek yine mezuna mı kalacaksın? Çok güzel. İstikrar var demek olur bu. Mantıklı. Abi ben de Nuri'yim. Adımı sen koydun ya. Yazın yayına konuk olmuştum. Y K S sonucuma bakmıştın. Başıma gelen eskort hikayesini anlatmıştım. He lan Nuri, sen hatırladım.
<laughs>
Abi geçsene şunu, babam geldi odaya. Oğlum babana açıklayamayacağım bir tablo değil ki bu. Diyeceksin ki babacım izlediğim yayıncı arkadaşımız, abimiz, kardeşimiz bir hanım kızımızın yaptığı karpuz rekorunu izliyorduk yayında. Bilinçlenmek açısından. Bu kadın Türk. Gözde Doğan yazıyor zaten. Bak T R yazıyor.
Türk Türk.
Bak Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Ve karpuz kırmış. Beş tane karpuz kırmış.
Yine de porno açsın yan sekmeyi, onu da açıklayabilir yani en kötü.
He. Mesela. Bunu açıklamak zor gelse yanında bir tane porno tut.
Ben öyle yapıyorum.
Ha.
Allah Allah.
Ne izliyorsun lan sen? Baba porno izliyorum. Bitti.
Şimdi seni açıklayamam abi ben şimdi babama.
Hı.
Benim de altta hep açık.
Lütfen. Reddit'e bir bakalım. Ondan sonra da Vampir Köylü'ye geçelim yavaştan ha. Bugün Vampir Köylü oynayacak mısın? Attık ya onun story, Vampir Köylü story'si. Oynayacağız demek oluyor.
Hadi Reddit.
Bir Reddit'e giriyorum o zaman. Michelangelo. Gidelim. <laughs>
Bazen Nizo'ya benziyor. Nizo! Bu ne ya?
Yapma be. Bu ne ya?
Bu nasıl bir şey ya?
Ne ya?
Bu ne? Havuza girdi ya Şinasi bu yaz o.
Oğlum vücudu birine benziyor lan Şinasi'nin.
Havuza girdi ya.
Direkt vücut değil mi Mami?
Ha.
Bu kim lan?
Mert mi lan bu?
Mert.
Telefondan tanıyamadınız mı?
Mert mi bu?
Mert.
Şinasi Şinasi bu da.
Radyo, ya, radyocuydu abi.
Mert oğlum bu nasıl yazdın?
Bu kim? Donald Duck mı? <laughs>
Aa.
Oğlum atmayın lan şunları.